YouTube'da en çok tıklanan, en çok izlenen içeriklerden bir tanesi yine Kısmetse Olur ve oradaki yarışmacılar ve oradaki yarışmacıların özel hayatları, haklarında çıkan haberler yine çok konuşulmaya devam ediyor.
Bir tanesi.
Eski yarışmacılardan gündemden düşmeyen ve skandallarıyla damga vuran kim dahil olacak merak ediyor musunuz projeye?
Çok merak ettim şimdi.
Buyursunlar.
Yine Kısmetse Olur, yine kaos. Yayınlandığı ilk günden beri gündemden düşmeyen program yeniden bir ifşa skandalına daha mı sahne olacak? Skandallarıyla gündemden düşmeyen hangi isim yarışmacı olarak programa katılacak? Kalça dansı, kadına şiddet rezaleti ve her geçen gün ortaya çıkan ifşalarıyla eleştirilerin hedefi olurken yarışmacılardan Sedat Polat ifşası olduğunu duyurdu. Kısmetse Olur, ekran hayatının ilk gününden itibaren replikleri, kendine has yarışmacıları ve her yeni günde ortaya çıkan skandal ifşalarıyla gündemin en çok konuşulanları arasında. Kalça dansı, şopları, taciz ifşası ve erkek yarışmacılardan Furkan Can Ağaca hakkında ortaya atılan şiddet rezaletiyle sosyal medyada eleştirilerin hedefi haline geldi. BBG evlerini aratmayan programda ard arda yalanlamalar geldi. Taciz ifşalarını Tolga Kandemir, şiddet rezaletini de Furkan Can Ağaca kabul etmedi. Korkunç iddiaları kabul etmeyen Ağaca, insan karalamak bu kadar kolay olmamalı dedi. Bu arada Ağaca'nın programda sürekli tekrar ettiği kendine has repliği de sosyal medyanın diline düştü. Başarılı oyuncu Bartu Küçükçağlayan yarışmacıyı fena tiye alırken yarışmacılardan Sedat Polat ifşam çıkmış paylaşımında bulunarak geçmişte geçtiği rap müziğin klibini paylaştı. Bir diğer yarışmacı Bilek Oruntaş'ın da iç çamaşırlı müstehcen fotoğrafları ortaya çıktı. Kısa süre içinde sosyal medyada yayılan pozlar bir kez daha Kısmetse Olur gerçeğini ortaya döktü. Öte yandan Kısmetse Olur kadrosu hakkında iddialar da peş peşe geldi. Kanserli yengesinin hasta parasıyla ortadan kaybolan ve Ömercan Aslan'ın adını bir dönemin fenomen dizisi Ezel'e özenerek Ezel Bayraktar yapan sahte Ezel, yaptıklarından pişman olup çalışmak istediğini belirtmişti. Program sonrası zaman zaman TikTok yayınlarına da katılan Ezel, Kısmetse Olur'a katılacağını açıkladı. Türk parasını klozete atarak Türk milli değerlerini ve Büyük Önder Atatürk'e yaptığı saygısızlıkla tepkilerin hedefi olan ve gözaltına alınan fenomen Mika Raun da Kısmetse Olur'a katılmak istediğini belirtti.
Göre göre hata da yaptım, pişmanlığım var.
Zaten yeterince kaos ve ifşalarla gündem olan program bu ikilinin de katılımıyla nasıl bir hal alır bilemedik.
Evleniyorum anne, evleniyorum. Evlilik dedi. Burcumda 2023'te evlilik gözüküyormuş. Ay evleneceğim. Ay Allah'ım.
İyice artık programın <laughs> konsepti ve formatı neye döner bilemedim yani.
Gerçekten şaşkınlık içindeyim.
Girecek isimleri de düşündükçe bu yüzden YouTube'da yapıyorlar işte. Daha neler neler yapacaklar, ne marjinallikler, ne absürtlükler, neler neler izlenecek.
Şaşkınlık içindeyim diyorsun.
Bir kalça
Vay vay vay.
TikTok'un şeyi olmuş bu program.
dansını gördük.
TikTok'un beslediği bir iş haline gelmiş. TikTok'ta herkes diyor ki ben işte Sedat'ı talip gideceğim.
Yani.
Kısmetse olur evine, bana o şey gönderin falan filan.
Ya şimdi ben bu tür
Öyle mi?
Tabii tabii ve bu arada yayın falan yapıyorlar.
yarışmaların da
Bizde öyle bir şey yoktu. Biz asla
nasıl
TikTok'ta yayın yapıyorlar yarışmacılar.
programın içeriğinden, biz
orada
Yarışmacılar tabii.
programın içeriğinden bilgi veremiyorduk.
Tabii.
İzleyici bölümü izleyip öğrensin diye asla, hatta telefonlarımızı alıyorlardı bilgi akışı sağlamayalım diye.
ya ben bu tarz yarışma programlarından insanların olumlu etkileneceğini veya etkilendiğini düşünmüyorum, düşünemiyorum ya. Yani düşünsenize şimdi öyle insanları sokmuşlar ki, şimdi bakın bir adam yengesinin kanser parasını çalıyor.
Evet.
Kanser için tedavi görmesi için biriktirdiği parasını çalıyor. Yani hırsız, hırsızlık yapıyor. Hırsız bir adam.
Hı.
Bu hırsız adamı alıp siz şöhret olması için destekleyip programlara sokuyorsunuz. Değil mi?
Evet.
Yani şimdi burada şunu da belirtmek istiyorum. Burada hatalı kim? Hatalı çocuk mu? Yoksa ona bunu yapan yapım şirketi mi? Şimdi bir sürü çelişkiler yaşıyorum. Yani bir de düşünüyorum sonra. Diyorum ki Allah'ım ne oldu bize böyle ya? Yani ya ben bu kadar suçu işleyenin desteklendiği ve mağdurların da utancından konuşamadığı bir dönem daha görmedim. Öyle bir dönem ki şu dönem.
Televizyonda, yayınlarda.
Ya evet, evet, evet yayınlarda yok yani. Böyle bir şey olabilir mi? Ve bunlar artık çok normalleştiriliyor. Ne olacak canım diyor ve biz bunları alıyoruz. Şöhret yapıyoruz, biz bunları alıyoruz. Takipçi arttırtıyoruz ve bunları sanki iyi bir örnekmiş gibi de insanlara sunuyoruz.
Evet. Ve burada da para kazanıyorlar. Çok da para kazanıyorlar. Ben şeyi merak ediyorum. Şimdiki yarışmacılar ne kadar kazanıyor? Siz ne kadar kazanıyordunuz o zaman?
Bizim kadar kazanamazlar.
Niye kazanamasınlar? Dolar şimdi <laughs> 18 lira oldu. Sizin zamanınızda dolar 3 liraydı, 4 liraydı.
Onlar ama
Ama onlar o zaman televizyonda çok büyük para vardı Bilal Beyciğim.
<clears throat> YouTube geliriyle televizyon geliri. Bir de şimdi orada mesela herkes aynı parayı da almıyordu.
O zaman.
Ha.
Yani ana karakterler yüksek alıyordu.
He.
Bir de bir önceki sezondan iki kişiyi tekrar belki reyting yaptırırlar diye getirdiler, tabii olmadı.
Olmadı.
Yani ama onlar da yüksek aldı. Sonra gönderdiler onları zaten.
Sizin zamanınızda en düşük 3500, 4000, 5000, 7000, 10.000 alan var diye duyardım. Doğru mu bu duyduklarım?
Daha fazla bence.
15'ti.
15 herhalde sen alıyordun. En yüksek ha?
Haftada mı alıyordun? Her bölüm bu.
Bölüm başı.
Haftada.
Benim partnerim alıyordu.
Partnerin. O zamanki sevgilin yani orada
Evet, oradaki erkek, o dönemki
oradaki erkek
Haftada 15 bin lira.
erkek
arkadaşın.
6 yıl önce.
arkadaşım, evet, o da alıyordu.
Çok iyi para değil mi Bilal Beyciğim?
Nasıl?
Bir de şey,
Haftada 15 bin 6 yıl önce çok iyi para.
Tabii tabii tabii.
başka kim vardı?
İyi, iyi para o zaman.
Eski yarışmacılardan iki tanesi yüksek alıyordu. Öyle.
Diğerleri normal işte. Benim dediğim 3500, 4000, 5000 değil mi?
Şimdi diğerlerinin oradaki misyonu da az.
O civarda.
Yani ne demek yani ana karakterlersen daha fazla senin üstünden gidiyor hikaye.
He, o da önemli.
Ya benim olmadığım yerde bile benim üstümden hikayeler gitti.
Seni konuşuyorlar, çekiştiriyorlar.
Ve iki tane daha kız arkadaşım vardı onların üzerinden. Yani bir ağırlık bizdeydi aslına bakarsanız. Herkes de aynı oranda sorumluluk yoktu yani.
Yani şimdi bir dizi dersek başrol sizdiniz yani oradaki başroller.
Evet, ben bir de bir çift daha vardı bizim dışımızda.
Hı hı.
İkimiz, yani iki çift olarak biz bütün sorumluluğu sırtlandık.
Sizi ikinizi rekabet ettiriyorlardı.
Öyle tatlı rekabetler falan.
Tatlı rekabetler.
Onlar daha eğlenceli bir çiftti.
Ya tatlı rekabet deme.
Biz böyle daha romantik bir çifttik falan.
Sadece tatlı Ya tatlı iş yaptı işi. Saç saça baş başa diyorduk geçen gün.
O başkası.
O başka bir olaydı.
Saç saça baş başa da olmuştun.
Abi herkes oldu. Bak olmayan kalmadı diyorum Bilal abi. Erkekler dahil. Bu arada erkeklerin kavgaları daha acayip.
Öyle mi?
Bu Ezel'i gösterdik ya az
Evet,
Evet.
önce.
evet.
Televizyon karakteri diye girdi. Bize de Şehmuz ve annesi Emine Hanım geldi. Hatırlarlar izleyiciler, bilirler. Bir gelin programı vardı. Orada annesiyle katılıyordu.
Evet.
Doğulu bir çocuk Şehmuz.
Evet.
Ha.
Annesi Emine Hanım falan. Bunlar başka bir programdan biz transfer ettik onları.
Transfer oldu.
Yani düşünsene,
Ha.
Annesinin ne işi var?
annesiyle geliyor bir de yani.
Bir de.
Annesiyle ne işi var?
Yarışmacı olarak annesiyle geliyor falan.
Annesi de katılıyor.
Kızlara şey açtırıyor, yufka mufka hamur açtırıyor bilmem ne.
Evet.
Oğluma gelin bakıyorum falan dedi, geldi. Mizansen oldu yani yayında.
Ha, hoş olmuştu.
Öyle mi?
Tabii yani yani bizde de vardı böyle bu tip televizyon karakterlerini aldılar reyting
Giren çıkan
Transfer.
için. Tabii tabii her hafta biri gönderiliyordu, başka biri geliyordu.
karakterler.
Yani renksiz karakterleri gönderiyorlardı.
Ha.
Gönderiyorlar.
Tutmazlar yani. Ekran bu.
Yenisi geliyor.
Hadi YouTube'da daha marjinal şeyler isteyecekler de bizde aksiyon verenler kalıyordu.
Yenisi geliyor. Bir de
Veya seyircinin sevdiği.
Ve ilişkisi olanlar. Seyircinin sevdiği, fanları olanlar.
kavga ediyordunuz. Ondan sonra da ertesi günde barışıyordunuz değil mi? Yine görüşmeye devam ediyor. Öyle şeyler de oluyordu yani.
Ya şimdi şöyle, orada aklı başında insanlar oranın bir kurgu olduğunu ve oranın bir set ortamı olduğunu bildiği için ben kimseye orası dışında gönül koymadım.
Nasıl diyeyim?
Sen iyi ki gitmedin ha.
Yani çünkü birkaç ay sonra bu iş bitecek
Vallahi her gün döverlerdi seni. Sen
Beni mi?
yani.
bu kadar yufka yüreklisin ki.
Hayatımıza devam edeceğiz.
Aa, beni çok cebinize koyuyorsunuz Bilal Beyciğim.
Vallahi her gün döverler. O kadar yufka yüreklisin ki yani.
O kadar... Ya ayrı bir şey. O hak edene, hak edene
Vallahi. Yani
Yok.
ama
döverlerdi, dayak yerdin, gitmedin.
Ben size bir şey
İyi ki böyle bir şeye
ben
söyleyeyim mi? En yufka yürekli, en sessiz, sakinliği al oraya koy.
katılmadın. Evet.
canavar
En çılgın olur, canavar olur çıkar.
Ciddi mi söylüyorsun?
Bak kalıbımı basıyorum.
Ciddi mi söylüyorsun?
Canavar olur çıkarsın.
Yine de gitme sen.
deli
Yine de gitme.
Benim ilk girdiğim günle son zamanlarda artık boyun damarlarım çıkıyordu sinirden, böyle artık sinirlenmekten
çıldırtabil bak. Çıktı.
Aa, ciddi. <laughs>
artık. Yemin ederim. Çünkü burasına gel, herkes aynı anda, herkesin aynı anda sana muhalif olduğunu ve sürekli seni eleştirdiğini düşün. Bir gün, iki gün, üç gün artık yeter diyorsun, yeter, yeter, yeter.
Hı hı. Kaçacak yerin de yok.
Kıskançlıktan mı oluyor bu? Çekememezlik mi yoksa açığını mı?
Hayır ya, artık tahammülün, kıskançlık, çekemezlik. Evet tabii sen önde olmaya başladıktan sonra bir
Seni çok
Tabii.
şekilde rahatsız olmaya başlıyorlar.
kıskanırlardı tabii canım. Kıskanırlardı seni tabii.
Yani seviyorum dese bile diyorsun yani seviyorum diyor ama nasıl seviyor ya, bu nasıl sevgi diyorsun.
He.
O yüzden orada samimiyetten bahsedilemez.
Ya akıl oyunları ya Bilal Beyciğim, akıl oyunları var orada.
Ya ben oraya arkadaş bulmaya, arkadaş olmaya gitmedim kimseyle.
Git tabii.
Benim orada bir amacım vardı. Herkesin oraya girmekte bir amacı vardı. Ve ulaştım da çok şükür bana çok katkısı oldu programın.
Evet.
O yüzden hiçbir şekilde de yani bir şey diyemem bu konuda. Ben o program sayesinde tanındım. Bir sürü insan sevdi beni, saydı.
Ya hala bir sürü yazıyorlar bana da.
Hala yazıyorlar. Yani bu nankörlüğü de yapamayacağım yani.
Didem'e şunu sorun.
Özür dilerim.
Tabii. Didem'e şunu sorun, Didem'e bunu sorun. Hala yazıyorlar.
Tabii.
Didem Delen olarak çok yani öne çıkardı o program seni hakikaten.
Tabii. Çok.
Ama sende de bir şey var ki.
İşime katkıda bulundu ama zaten ben sinema, televizyon bu işleri yapıyorum
Tabii tabii tabii.
Tabii.
ama benim basamakları biraz daha hızlı çıkmamı sağladı.
Evet.
Tanınırlık, bilinirlik açısından.
Bu da senin şansın olmuş.
Doğru söylüyorsun.
Sen de şansını güzel değerlendirmişsin.
Doğru değerlendirdim.
Doğru değerlendirmişsin.
Doğru. Herkes yani akıllı olanlar zaten ya ticarete girdi ya bir şey yaptı. Kendi hayatlarını kurdular.
Evet.
Hani kuramayanlar hala tekrar yarışmacı olup da dahil olmaya çalışıyorlarmış.
Daha yarışma peşinde koşuyorlar işte.
Hala aynı işe yani.
Yani.
Hani biraz kendini geliştirmen lazım.
Geliştir.
Aradan yıllar geçti.
Bir çıtayı yükselt.
Artık sen eski sen değilsin. Bir şeyler yap, çıtanı yükselt. Değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Değil mi? Çok doğru.
Yani.
Evet.
Yani kısmetse olur'u her gün konuşalım ya. Ben çok merak ettiğim şeyler var, sana <laughs> soracağım. Vallahi soracağım. Bak başka şeyler daha yine var. Buraya yazdım, not aldım.
Var var daha neler var da önümüzdeki bölümüne saklıyorum ben.
Çok çok soracağım. Evet. Hmm.
Öyle mi?
Evet.
Sende bombalar var gibi
Neler var
Var.
görünüyor.
ya, neler var.
Var.
Sende çok önemli bir detay var ki onu biliyorum ben.
Evet.
Yarışmacılarla alakalı. Bir de girecek olan yarışmacıyla alakalı.
Evet.
Ama ben söyleyemem.
Evet. Ay.
Yetkili değilim.
<laughs>
Yetkilimiz <laughs> orada.
Kimin eskilerden kimin yarışmaya gireceğini, dahil olacağını açıklayacağım.
Bu çok önemli bir
Efendim önümüzdeki.